Merhaba arkadaşlar. Bugün Van'da neredeyse bütün kamu kurumlarında büyük yolsuzluklar yaşanıyor. Şimdi bu konuda de, bu konuya detaylı gireceğiz. Ancak bu çark önce nasıl işliyor ona bir bakalım. Şimdi eskiden bir ilde en büyük mülki amir valiydi. İlçede kaymakamdı. Kamu kurumları ilçelerde kaymakamlara, kaymakamlar da valiye bağlıydı. Bir ilçeyi kaymakam, bir ili vali yönetirdi. Vali ve kaymakamlar iktidar ya da muhalefet olsun fark etmez, bir siyasi partinin il başkanıyla fotoğraf vermekten, görüntü vermekten dahi kaçınırlardı. Vali ve kaymakam ancak başbakan, bakanlar ya da milletvekilleriyle muhatap olurdu. Ancak Türkiye'de devlet, devlet olmaktan çıkıp parti devletine dönüştüğünden beri bu çok değişti. Artık bir ilde en büyük mülki amir A K P il başkanı, ilçelerde ise A K P ilçe başkanları oldu. Vali ve kaymakam oluşturulan bu yeni hiyerarşik düzen içinde A K P il ve ilçe başkanlarının talimatları doğrultusunda çalışmaya başladı. Hatta bir örnek vereyim. iki bin on dokuz seçimlerinde Van Valisi Mehmet Emin Bilmez yerel seçimlerde köy köy dolaşıp açıkça A K P'ye oy istedi ve hatta yurttaşlara H D P'ye oy vermemeleri konusunda telkinde dahi bulundu. Şimdi yargıyı çoktan hallettikleri için yargı meselesine girmiyoruz bile. Şimdi bildiğiniz gibi valilik ve kaymakamlıklara bağlı onlarca kamu kurumu var. Nedir bunlar? İşte D S İ var, Karayolları Bölge Müdürlüğü var, İl Sağlık Müdürlüğü var, Nüfus Müdürlüğü var, Milli Eğitim Bakanlığı var, Tapu Kadastro var, AFAD var, var da var vesaire. Yani ismini şu anda sayamayacağım. Onlarca kamu kurumu kaymakamlıklara ve valilere bağlı bir şekilde çalışmalarını yürütmeleri gerekiyordu. Bu kurumlar dediğim gibi valilik ve kaymakamlık bünyesinde kurumlardı. Bakın de diyorum. Çünkü artık öyle değil. Bu saydığım kurumların müdürleri artık vali ve kaymakamları takmıyorlar bile. Direkt A K P il ve ilçe başkanına bağlı olarak hareket ediyorlar. Çünkü gücün artık burada olduğunu, Ee, ve valiyle kaymakamın bir resmi formaliteden ibaret olduğunu bile bilecek kadar açık göz ve uyanık insanlar. Üstüne üstlük bunların yüzde doksanı da A K P'nin atadığı müdürler olunca haliyle vali ve kaymakamlar çaresiz bir biçimde görmedim, duymadım, bilmiyorum diyerek gözlerini kapatıyorlar. Tabii e, A K P'ye direkt bağlı, gönülden bağlı olan vali ve kaymakamların sayısı da son yıllarda arttı. Bu bir gerçek. Ama bazen bir şeye, bu duruma, yaşanan yolsuzluklara ve usulsüzlüklere itiraz eden vali ve kaymakamlar olduğunda da A K P il ve ilçe başkanları İçişleri Bakanlığı'na toplu imzayla başvuruyorlar. O vali ve kaymakamın görevinden alınmasını veya görev yerinin değiştirilmesini bir şekilde sağlıyorlar. Ortada kamu kurum yöneticileri ve A K P il ve ilçe örgütlerinin oluşturdukları suç organizasyonları var, suç örgütleri var. Bunlar bir şebeke halinde hareket ediyorlar. Dolayısıyla buna karşı duran savcı olsun, vali olsun, kaymakam olsun, gazeteci olsun veya başka biri olsun. Bunlar derhal FETÖ'cü ya da P K K'li ilan edilerek fişleniyorlar ve e, mesleki ve siyasi hayatları bir şekilde bitirilmiş oluyor. Şimdi bunları anlattıktan sonra bu hiyerarşik düzenin sonucunda ortaya çıkan yolsuzluklara gelelim. Van'da kamu kurumlarında neler yaşanıyor onlara bir bakalım. Önce YÜKOB'a gidelim. Yani Van Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'nda yaşanan yolsuzluklardan başlayalım. Van'a birkaç ay önce atanan Vali Ozan Balcı, YÜKOB'da yaşanan yolsuzlukları gördükten sonra YÜKOB'un başkanı Mehmet Yılmaz'ı görevden alıyor. Çünkü tam yirmi milyon T L'lik bir vurgun söz konusu. Mola Kasım'da araziler, Edremit'te yedi milyonluk bir villa, son model arabalar ve emniyet lojmanlarının projelendirme işi dahi YÜKOB müdürü Mehmet Yılmaz'ın eşi Sena Yılmaz'a veriliyor.
Sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Valinin yolsuzluktan görevden aldığı Mehmet Yılmaz, İçişleri Bakanlığı tarafından Göç İşleri Daire Başkanı olarak terfi ettiriliyor. İlginç olan detaylardan biri de Yılmaz gittiği Van'da görev yaptığı süre içerisinde gittiği her yerde şunu söylüyordu. Süleyman Soylu'nun sağ koluyum, bana hiç kimse dokunamaz. Ve dediği gibi de oldu. Göç Dairesi Başkanı olarak atandı ve ödüllendirildi. Oysa Yılmaz Van'da bu Soylu'nun sağ kolu olduğunu söylediğinde kimse buna inanmıyordu. Şimdi gelelim Van Milli Eğitim Müdürlüğü'ne. Van Milli Eğitim Müdürlüğü'nün başında beş yıldır İlahiyat Fakültesi mezunu olan Hasan Tevke var. Bakın altını çiziyorum. İlahiyat Fakültesi mezunu. Bakın Hasan İlahiyat Fakültesi mezunu Hasan Tevke Van'da bulunduğu beş yıl içerisinde neler yapmış? Uygulama otelinde hayali bakan ziyaretleri tertipleyerek hem kendine hem de yandaşlarına on beş milyon T L civarında haksız bir kazanç sağlamış. İki yılda tek ihale yapmadan iki yüz adet doğrudan teminle adrese teslim elli milyon T L'lik yandaşlarına rant sağlamış. Bunları yapan adam dediğim gibi İlahiyat Fakültesi mezunu. Van Valisi Ozan Balcı da bu durumu görüyor ve ihaleleri, okulların yıkım ve yapım ihalelerini YİKOB Milli Eğitim Müdürlüğü'nden alıp YİKOB'un yapmasına karar veriyor. Arkasında A K P desteği olan Milli Eğitim Müdürü Hasan Tevke bu duruma çok sinirleniyor. Onarım ve tadilat çalışması yapılması gereken okulları valiliğe bildirmiyor. Bu süre içerisinde tabii Ankara'ya gidip geliyor, allem ediyor, kallem ediyor ve ihalelerin yeniden YİKOB'dan alınıp kendisine geçmesini sağlıyor. Tabii onlar bu ihale kavgasını yürütürken elli sekiz adet okul tadilat ve bakıma muhtaç olduğu için açılamıyor. Dolayısıyla eğitime başlayamıyor. Eğitim, öğretim sezonu başlayalı bir buçuk ay oldu ama elli sekiz okulda hala eğitim ve öğretim görülemiyor.
Hasan Tevke ile ilgili iddialar ciddi olduğu için Van Valisi Ozan Balcı idari soruşturma başlatıyor, Sayıştay'da inceleme başlatıyor. Tabi Hasan Tevke ile ilgili idari soruşturma ve Sayıştay incelemesi başlatılmışken normal şartlarda artık herkes Hasan Tevke'nin görevden alınacağını düşünüyor. Herkes böyle bekliyor ama işler öyle olmuyor. Önce A K P Van İl Başkanı Kayhan Türkmenoğlu Van Valisi'ni makamında ziyaret ediyor. Valiye Tevke'nin görevinde kalması yönünde telkinlerde bulunuyor. Vali ısrarlı davranınca İl Başkanı Kayhan Türkmenoğlu aradan bir hafta geçmeden bu defa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın danışmanı olan Gülşen Orhan'ı yanına alarak valiyi makamında ziyaret ediyor. Sonra konuya ilişkin Milli Eğitim Bakanlığı bir önceki Van Valisi Mehmet Emin Bilmez'i konuyu teftiş etmesi üzerine Van'a gönderiyor. Mehmet Emin Bilmez de Hasan Tevke bu yolsuzlukları yaparken Van'ın valisiydi. Olaya bakar mısınız? Vali kendi döneminde işlenen suçları araştırması için müfettiş olarak Van'a tayin ediliyor. O da biliyor bu işi çok kurcalarsa işin ucu sonu ona dokunacak. O da durumu bir şekilde idare ediyor ve finalde Hasan Tevke görevinde kalıyor ve kimse ona dokunamıyor. Artık yeni yolsuzluklar yapmak için daha büyük bir cesaret ve özgüvenle yoluna devam ediyor. Şimdi de gündemimizde Van on birinci Karayolları Bölge Müdürü Giresunlu Hasan Ali Arslan var. Onun yaptıklarını, yaptığı yolsuzlukları dehşetle ve korkuyla izliyoruz. Adam sekiz adet makam aracı kullanıyor. İtibardan tasarruf olmaz diyen Müdür Arslan'ın iki yüz bir Caravella, doksan bir Audi A altı, iki bin yirmi iki model üç Süper B ve bir tane de A altı makam aracı var. Bunları iş yaptığı müteahhitten almış ama iki tane de devletin kendisine tahsis ettiği resmi makam aracı var.
Bunların hepsini kendi özel garajında bekliyor. Tabii kendisi bunları yaparken namazını, niyazını da eksik etmiyor. Allah kabul etsin ama kendisine makamında özel mescit yaptırmış ve mescitte kendisi dışında hiç kimseye namaz kıldırmıyor. Bunun dışında makamında özel banyo dahi yaptırmış. Şimdi biz bunları defalarca belgeleriyle kamuoyuna aktardık. Ancak şu anda yol, şu ana kadar yolsuzluk yaptığı için tek bir kişi dahi görevinden alınmadı. Şimdi Karayolları Müdürü Hasan Arslan bunları gördüğü ve bildiği için ben de bu kadar yolsuzluk yaptım, nereye terfi edeceğinin hayalini kuruyordur. Çünkü artık Türkiye'de bir parti devleti var. Ve öyle görülüyor ki bunlar gitmediği sürece bu yolsuzluklar hepimizin gözü önünde de yapılmaya devam edilecek ve kamu çok daha büyük zararlara uğratılacak. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.